Merhaba sevgili izleyiciler. Zümer suresi 10. bölüm 42. ayetle devam ediyoruz. Meal ve tefsiri olmak üzere. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah ölüm vakitleri geldiğinde insanları vefat ettirir. Ölmeyenleri de uykularında bilinç kaybına uğratır. Ölümüne hükmettiklerinin canlarını alır. Diğer canları da belli bir süreye kadar bedenlerine salar. Kuşkusuz bunda iyice düşünenler için dersler vardır. 43. Yoksa onlar kendilerine Allah'tan başka şefaatçiler mi edindiler? De ki, o şefaatçiler hiçbir şeye güç yetiremez. Hiçbir şeyi kavrayamaz. Olsalar da mı? 44. De ki, şefaat yetkisi bütünüyle Allah'a aittir. Göklerin ve yerin hükümranlığı onun elindedir. Sonunda kaçınılmaz olarak dönüp ona varacaksınız. 45. Ne zaman tek başına Allah'ın ismi zikredilse, ahirete inanmayanların kalplerindeki nefret yüzlerine vurur. Ama Allah'ın dışındakiler anıldığında hemen sevinçten yüzlerinin parladığını görürsün. 46. De ki, ey gökleri ve yeri yaratan, duyular ötesi ve duyular alemini bilen Allah'ım, ihtilafa düştükleri konularda kulların arasında hükmü sen vereceksin. 47. O zalimler yeryüzündeki her şeye, hatta bunun yanında bir kat fazlasına daha sahip olsalardı, kıyamet günündeki korkunç azaptan kurtulmak için hepsini feda ederlerdi. Daha önce hiç hesap etmedikleri şeyler Allah tarafından onların karşısına çıkarılacaktır. 48. ayet. İşledikleri kötülükler önlerine apaçık konacak. Alay edip durdukları şeyler onları çepeçevre kuşatacaktır. Azim olan Allah doğru söyledi. 42. ayetin tefsiri. Bir önceki ayette insanların hidayete yönelmelerinin de yoldan çıkmalarının da kendi seçimlerine bağlı bulunduğuna işaret edilmişti. Hidayetin birinci şartı Allah'a imandır. İşte burada insanların Allah'a onun yaratıp yönetmesindeki hikmetlere dikkat çekilmekte. Sonraki ayetlerde de diğer bazı delillere yer verilmektedir. İnsan öteki varlıklardan ayıran en önemli, en temel özelliği ruh sahibi bir varlık oluşudur. Allah Teala'nın insanı öldürmesi, ruhun bedenle ilişkisini kesmesidir. Ayette de işaret buyurulduğu gibi ruhun başta gelen niteliği can ve şuur kaynağı olmasıdır. Ölüm olayında Allah ruhu bedenden tamamen ayırdığından Beden hem candan hem de şuurdan yoksun hale gelmekte. Uyku denilen psikofizyolojik olayda ise can bedende kalmakla birlikte geçici bir duyum ve bilinç kaybı yaşanmaktadır. Bu kayıp bir bakıma ruhun bedeni kısmen terk etmesi anlamına geldiği için ayette uyku ölüme benzetilmiştir. Ölüm olayında ayetteki deyimiyle Allah ruhu tutarken uyku olayının sonunda ruh uyanıklıktaki fonksiyonunu yeniden kazanır. Allah ruhu tutarken uyku olayının sonunda ruh uyanıklıktaki fonksiyonunu yeniden kazanır. Ama bunun da ölümle son bulacak belli bir sürece eceli müsemma vardır. 44. ayetin sonunda da ifade buyurulduğu üzere sonunda herkes onun huzuruna dönecektir. Nisa 1. ayet, İsra 85. ayet. 43 ve 44. ayetlerin meal tefsiri. Şefaatçilerden maksat, putperestlerin zor durumda kaldıklarında Allah katında kendileri için aracılık yaparak dileklerinin yerine gelmesine yardımcı olacağına inandıkları putlar veya bu sembollerin temsil ettiği Allah'ın yanında hatırlı olduğuna inandıkları bazı kişilerdir. Oysa putların böyle bir aracılıkta bulunması imkansızdır. Çünkü bunlar cansız, güçsüz ve bilinçsiz varlıklardır. Belirtilen hatırlı kişiler de böyle bir imkana sahip olamazlar. Çünkü kıyamet gününde Allah'tan başka bir güç kalmayacak ve o izin vermedikçe kimse kimseye şefaat edemeyecektir. Sonuç olarak kurtuluş yalnız Allah'a kulluktadır. Bu sebepledir ki 44. ayette şefaat yetkisinin bütünüyle Allah'a ait olduğu, yani bu yetkiyi yalnız onun vereceği bildirilmiş ve onun hükümdarlık, mülk ve mükemmelliğine özlü bir ifadeyle dikkat çekilmiştir. Tarihi bağlamda Mekke putperestlerinin bazı nesnelere veya kişilere kurtarıcı bir rol biçmelerini ve onlara tapmalarını eleştiren 43. ayette daha genel olarak şu gerçek ortaya konmaktadır. Ölmüş veya yaşamakta olan velilere, azizlere, önderlere ve benzeri şahsiyetlere yahut hayali varlıklara ya da bunları sembolleştiren çeşitli cansız nesnelere adeta tanrı gibi aşkın mahiyetler yüklemek ve ister din ister dünya konusunda olsun onlardan olağanüstü işlevler beklemek saçmalıktan başka bir şey değildir.
Halbuki konumuz olan ayetlerde tefekkür ve akıl kelimelerine vurgu yapılarak işaret buyurulduğu üzere, insan zihni melekelerini doğru kullanırsa kula kul olma zilletinden kendini koruması ve yalnızca Allah'a inanıp şefaat izni ondan geleceği için sadece ona güvenmesi gerektiğini anlar. 45 ve 46. ayetler. Batıl da olsa geleneksel inançlardan, alışkanlıklardan kurtulmak zordur. Müşrik Araplarda atalarından gelen putperestlikle çeşitli batıl inanç ve geleneklerle bütünleştikleri, bunları adeta kişiliklerinin birer parçası olarak algıladıkları için kendi putlarının göz ardı edilerek yalnız Allah'ın isminin anılmasından nefret ediyor. Allah'ın ismiyle birlikte olsun veya olmasın, sözde tanrılarının anılmasından ise büyük bir sevinç duyuyorlardı. 45. ayette onların bu inkarcı tutumları hatırlatıldıktan sonra 46. ayette Hazreti Peygamber'in şahsında Müslümanlara kendi doğru inançlarını nasıl dile getirecekleri öğretilmektedir. Bu ifadede Allah'ın özellikle yaratıcı kudretinin üstünlüğüne ve bilgisinin sınırsızlığına dikkat çekilmiştir. Çünkü yaratma kudreti olmayan veya farz-ı muhal böyle bir kudreti olsa bile neyi yaratacağını bilmeyen bir varlık için tanrılıktan söz edilemez. Hatta bazı İslam bilginleri asıl uluhiyet sıfatlarının kudret ve ilimden ibaret olduğunu savunarak Allah'ın diğer sıfatlarını bu ikisi içinde değerlendirmişlerdir. 47 ve 48. ayetlerin tefsiri. Zalimlerden maksat inkarcı putperestlerdir. Kur'an gerçekleri inkar etmeyi, özellikle en büyük gerçek olduğu için bir ismi de hak olan Allah'a ortak koşmayı çok büyük bir zulüm sayar. Lokman Suresi 13. 45. ayette bu zalimlerin ahirette de inanmadıklarına dikkat çekilmişti. Burada ise onların inanmadıkları kıyamet gününün dehşet verici azabı karşısındaki derin pişmanlıkları çarpıcı bir üslupla ifade edilmektedir. 47. ayetin son cümlesiyle ilgili olarak Mücahit'ten aktarılan bir yoruma göre inkarcılar bu dünyada iyi olduğunu zannettikleri çeşitli işler yaparlar. Ama kıyamet gününde bunların kötü olduğu apaçık ortaya konunca şaşkına döneceklerdir. 48. ayet insanların ahirette başlarına geleceklerin bu dünyada işlediklerinin sonucu olduğunu, dolayısıyla hiç kimseye haksızlık edilmeyeceğini göstermektedir. Evet sevgili izleyiciler. 10. bölümümüzün sonuna geldik. 11. bölümde buluşuncaya kadar esen kalınız.